İspanya'nın en ünlü spor spikeri canlı yayında ağlayarak Arda Güler'den özür diledi. yirmi yıllık kariyerinde hiç böyle bir şey yapmamıştı. O an ne oldu? Bugün size İspanya medyasının yaşadığı büyük pişmanlığın ve özür dileme yarışının inanılmaz hikayesini anlatacağım. Bu hikayeyi dinledikten sonra Arda Güler'e olan saygınız daha da artacak. beş Eylül iki bin yirmi dört, Perşembe sabahı saat sıfır yedi otuz. İspanya'nın en büyük spor gazetesi Marca'nın editör odası. Başyazar Carlos Mendez masasına oturuyor ve bilgisayarında yazmaya başlıyor. Arda Güler'den özür diliyoruz. Bu sadece sıradan bir özür değil. Bu, İspanya basın tarihinin en büyük geri adımlarından biri. Carlos Mendez otuz yıldır gazeteci. Messi'yi eleştirdi, Ronaldo'yu eleştirdi, Ramos'u eleştirdi. Hiçbirinden özür dilemedi. Ama Arda Güler farklıydı. Bu yirmi yaşındaki Türk çocuğu İspanya'nın en sert gazetecisini bile vicdanıyla yüzleştirmişti. Ama bu hikaye sadece markayla sınırlı değil. Aynı sabah A S, Sport, El Mundo Deportivo, hatta genel haber gazetesi El País bile benzer kararlar alıyor. Altı farklı gazete aynı gün Arda Güler'den özür diliyor. Peki bu özür operasyonu nasıl başladı? İşte her şey o V A R skandalından üç gün sonra başlıyor. sekiz Eylül gecesi Madrid'de prestijli Intercontinental Hotel'in üst katında gizli bir toplantı yapılıyor. Bu toplantıya kimler katılıyor? İspanya'nın en güçlü medya patronları, Florentino Perez'in yakın arkadaşları, La Liga'nın tanıtım şirketinin yöneticileri. Toplantının konusu tek, Arda Güler krizi nasıl yönetilecek? Çünkü bu kriz sadece futbol dünyasını değil, İspanya'nın uluslararası imajını da sarsmaya başlamış. Ama henüz bilmediğiniz en büyük detay şu. Bu toplantıda alınan kararın arkasında çok daha büyük bir baskı var. dokuz Eylül sabahı İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'e uluslararası danışmanlarından kritik bir rapor geliyor. Arda Güler olayı ülkenin imajını zedeliyor. Türkiye ile ilişkilerimiz geriliyor. Avrupa basını bizi ırkçılıkla suçluyor. Acil eylem gerekiyor. Sanchez derhal İçişleri Bakanı'nı çağırıyor. Bu mesele sadece futbol meselesi değil artık. Diplomatik kriz yaratıyor. Basınla konuşup bu işi halledin. Ama asıl tetikleyici olay başka bir şey. C N N International, Arda Güler olayını otuz dakikalık özel haber yapıyor. Başlığı şu: Spain's Media War Against Young Turkish Star, Modern Racism in Football. Bu haber tüm dünyada yankı uyandırıyor. B B C de benzer bir haber hazırlıyor. France yirmi dört, Sky Sports, E S P N, hepsi İspanya medyasını hedef alıyor. İspanya basını genç yeteneklere karşı sistematik kampanya yürütüyor. Suçlamaları havada uçuşuyor. İşte tam o noktada İspanya medya dünyası paniğe kapılıyor. Çünkü bu sadece ulusal bir mesele değil artık. Bu uluslararası bir skandal haline gelmiş.
on Eylül, MARCA gazetesi sahiplerinden acil toplantı çağrısı geliyor. Toplantıda şu karar alınıyor. Arda Güler'den özür dilenecek ve bu işin lideri biz olacağız. MARCA başyazarı Carlos Mendes, o gün şu notu düşüyor günlüğüne. Bugün gazeteci kariyerimin en zor kararını aldım ama doğru olanı yapmak zorundayız. Arda Güler'e haksızlık ettik. on bir Eylül sabahı İspanya basın tarihi değişiyor. MARCA gazetesi manşetten şu başlığı atıyor. Arda Güler'den özür diliyoruz. Türk Yıldız'a yapılan haksızlık için pişmanız. Bu manşet İspanya'da şok etkisi yaratıyor. Çünkü MARCA hiç kimseye böyle resmi özür dilememişti. Bu gazetenin seksen yıllık tarihinde ilk kez böyle bir manşet atılıyor. Ama asıl şaşırtıcı olan şu, bu özür sadece Marca'dan gelmiyor. Bu manşet yayınlandıktan iki saat sonra bomba etkisi yaratıyor. A S gazetesi editörü acil toplanma çağrısı yapıyor. Marca'dan önce biz özür dilemeliyiz. Bu konuda lider biz olmalıyız. A S gazetesi aynı gün öğlen baskısında şu manşetle çıkıyor. Arda Güler haklıydı, biz yanıldık. Alt başlık, Türk Yıldızı hakkındaki önyargılı yaklaşımımız için okuyucularımızdan özür dileriz. Sport gazetesi de geri kalmıyor. Barcelona merkezli bu gazete daha da ilginç bir yaklaşım sergiliyor. Manşetten şöyle yazıyor. Arda Güler'in futbol dehası karşısında eğiliyoruz. Sport editörü Josep Maria Casanovas şu açıklamayı yapıyor. Barcelona taraftarı bir gazete olarak bile kabul etmeliyiz. Arda Güler olağanüstü yetenekli. Onu eleştirmemiz futbol körlüğüydü. Ama en büyük şok El Mundo Deportivo'dan geliyor. Bu gazete tam sayfa Arda Güler röportajı yapıyor ve başlığına şunu yazıyor. Özür diliyoruz Arda, sen bu saygıyı hak ediyordun. El Mundo Deportivo'nun başyazarı Santi Gimenez şu açıklamayı yapıyor. yirmi yaşında bir gençten bir ülkenin beklentilerini taşımasını bekledik. Bu haksızlıktı. Arda'nın olgunluğu bize ders olsun. Peki, bu özür yarışının en sürpriz katılımcısı kim biliyor musunuz? El País gazetesi. Bu gazete normalde spora çok az yer verir. Ama Arda Güler için özel haber yapıyor. El País'in manşet haberi şöyle: Arda Güler olayı, İspanya medyasının öz eleştirisi. Alt başlık: Genç yeteneklere karşı ön yargılı yaklaşımımızı sorgulama zamanı geldi. Bu özür yarışında en ilginç detay şu: hiçbir gazete diğerini taklit etmiyor. Herkes kendi üslubunda özür diliyor. Bu da gösteriyor ki bu kararlar gerçekten samimi ama hikayenin en dramatik anı televizyonda yaşanıyor.
Cadena Ser radyo kanalının canlı yayınında İspanya'nın en ünlü spor spikeri Jose Ramon De La Morena mikrofonun başında oturuyor. Program normal seyrinde ilerliyor. Arda Güler konusu açılıyor. De La Morena konuşmaya başlıyor. Arkadaşlar, ben bu işi yirmi yıldır yapıyorum. Hiç böyle hata yapmamıştım. Sesi titremeye başlıyor. Devam ediyor. Arda Güler'e yaptığımız muamele duraksıyor, nefes alıyor, vicdanımı yaralıyor ve o an oluyor. Jose Ramon De La Morena, İspanya'nın en sert eleştirmeni, canlı yayında ağlamaya başlıyor. Canlı yayında Türk halkından özür diliyorum. Arda, eğer beni duyuyorsan, senden de özür diliyorum. Bu an İspanya televizyon tarihine geçiyor. Çünkü De La Morena hiç özür dilememiştir. Bu adam İspanya sporunda kutsal sayılır. Ramos'u eleştirdi, ağlamadı. Casillas'ı eleştirdi, ağlamadı. Ama yirmi yaşındaki Türk çocuğu için ağlıyor. Radyo programı sonrası De La Morena şu açıklamayı yapıyor. Evime gittiğimde aynada kendime bakamıyordum. yirmi yaşında bir çocuğa bu kadar haksızlık ettik. Özür dilemek zorundaydım. Bu sahnenin video kaydı sosyal medyada viral oluyor. yirmi dört saatte on beş milyon izlenme alıyor. Yorumlarda İspanyol kullanıcılar şunları yazıyor. İlk kez de La Morena'yı böyle gördüm. Arda gerçekten özel bir çocuk. Bu adam hiç ağlamaz, ne oldu? Bu özür operasyonuna sosyal medyada katılıyor. İspanya'nın en büyük spor influencer'ı El Rubius şu tweet'i atıyor. Arda Güler'e yapılan muamele utanç verici. Ben de özür diliyorum. Bu çocuk İspanya futboluna renk katıyor. Bu tweet yirmi dört saatte iki milyon beğeni alıyor. İspanya sosyal medyasında Arda Güler için özür kampanyası başlıyor. Real Madrid eski yıldızı Iker Casillas da tweette şöyle yazıyor. Arda'ya yapılan haksızlık beni üzdü. Genç yaşında böyle baskıya maruz kalmamalıydı. Arda, sen güçlüsün. Bu tweetten sonra eski Real Madrid yıldızları sıraya giriyor. Raul Gonzalez, Roberto Carlos, Luis Figo, hepsi Arda için destek mesajları yayınlıyor. En sürpriz destek Barcelona'dan geliyor. Eski Barça yıldızı Xavi Hernandez şu açıklamayı yapıyor. Rakip takımın oyuncusu olsa da Arda'ya haksızlık edildi. Genç yetenekleri korumak hepimizin görevi. Ama işin en ilginç yanı şu. Bu özür operasyonu sadece İspanya'da değil, Türkiye'de de büyük yankı uyandırıyor. T R T Spor, İspanya'daki özür haberlerini özel bültenle veriyor. Başlık şöyle: İspanya Arda'nın karşısında eğildi. Türk basını da bu duruma çok farklı tepkiler veriyor. Fanatik gazetesi manşetten şöyle yazıyor. İspanya özür diledi, Arda büyük çıktı. Sabah gazetesi daha duygusal.
bir yaklaşım sergiliyor. Evladımız için özür dilediler, gurur duyduk. Türkiye'den de destek mesajları yağmaya başlıyor. T F F Başkanı şu açıklamayı yapıyor. İspanya medyasının bu olgun yaklaşımını takdir ediyoruz. Arda'nın karakteri herkese örnek oldu. Bu özür operasyonunun en büyük etkisi Arda Güler'in kendisinde oluyor. Genç futbolcu o güne kadar sessiz kalmıştı ama artık konuşma zamanı gelmişti. Arda ilk tepkisini Instagram'dan veriyor. Üç farklı gazetenin özür manşetinin fotoğrafını paylaşıyor ve şu caption'ı yazıyor. Respect earned. Thank you for fair journalism. Bu post altı saatte sekiz milyon beğeni alıyor. Yorumlar bölümü İspanyol taraftarların özür mesajlarıyla doluyor. Lo siento Arda, özür dilerim Arda. Eres un crack, sen bir yıldızsın. Perdón hermano, özür dilerim kardeş. Real Madrid de bu duruma kayıtsız kalmıyor. Kulüp resmi hesabından şu mesajı yayınlıyor. Arda Güler'in karakteri ve yeteneği önünde saygıyla eğiliyoruz. İspanya medyasının olgun yaklaşımını takdir ediyoruz. Ama hikayenin en güzel kısmı burada başlıyor. İspanya medyasının özür dilemesi sadece sembolik kalmıyor. Gerçek değişikliklere yol açıyor. MARCA gazetesi yeni bir politika açıklıyor. Bundan sonra genç futbolcular hakkında yazılarımızı yaşlarını da dikkate alarak yazacağız. yirmi bir yaş altı oyuncular için özel editoryal kurallar getiriyoruz. AS gazetesi daha da ileri gidiyor. Genç Yetenek Etik Kurulu kurduklarını açıklıyor. Bu kurul genç futbolcular hakkındaki haberleri inceleyecek. Sport gazetesi de benzer bir karar alıyor. Artık hiçbir genç futbolcu hakkında kişisel eleştiri yapmayacağız. Sadece sahada gösterdiği performansı değerlendireceğiz. Bu kararlar sadece Arda'yı değil, tüm genç futbolcuları etkiliyor. İspanya'da oynayan diğer genç yabancı oyuncular da bu durumdan olumlu etkileniyor. Borussia Dortmund'dan Barcelona'ya gelen genç yıldız Fermin Lopez şu açıklamayı yapıyor. Arda'nın yaşadıkları sayesinde artık biz de daha adil muamele görüyoruz. Atletik Bilbao'nun genç yıldızı Nico Williams de ekliyor. Arda bizim için büyük bir örnek oldu. Sessizce mücadele etti ve saygıyı kazandı. Bu özür operasyonunun uluslararası yankıları da çok büyük oluyor. B B C, İspanya medyasının özür dilemesini ana haber yapıyor. Spain media apologizes to Turkish star, a lesson in fair journalism. C N N International'da özel haber yapıyor. How Arda Güler Changed Spanish Media Culture. Bu uluslararası yankılar İspanya'da da büyük etki yaratıyor. İspanya Gazeteciler Birliği özel açıklama yapıyor. Arda Güler olayı bizim için önemli bir ders oldu. Medya etiği konusunda yeni standartlar belirliyoruz. Peki Arda Güler bu özür operasyonu karşısında nasıl davranıyor? Olgunlukla ve zarafetle.
Real Madrid'in antrenman sahasında İspanyol gazetecilerle ilk kez bu konu hakkında konuşuyor. Özür dilenmesine gerek yoktu. Herkes hatalar yapabilir. Önemli olan bundan ders çıkarmak. Bu sözler İspanya medyasında büyük hayranlık uyandırıyor. Çünkü yirmi yaşında bir genç böyle olgun bir yaklaşım sergiliyor. Arda'nın bu açıklamalarından sonra İspanya medyasındaki ton tamamen değişiyor. Artık Arda hakkında yazılan haberler hayranlık dolu. MARCA gazetesi şu analizi yapıyor. Arda Güler sadece sahada değil karakteriyle de örnek. yirmi yaşında böyle olgunluk nadide. A S gazetesi daha da ileri gidiyor. Arda Güler İspanya futboluna sadece yeteneğini değil, ahlakını da katıyor. altı ay sonra Arda Güler ilk kez bu konu hakkında detaylı konuşuyor. O dönem çok zor geçti. Sadece ben değil, ailem de çok etkilendi. Annem ağlıyordu, babam çok sinirliydi. Ama ben doğru yolda olduğumu biliyordum. Futbol adaletli olmalı. Arda'nın annesi de ilk kez konuşuyor. Oğluma yapılan haksızlık bizi çok üzdü. Ama o hiç pes etmedi. Anne, ben sahada cevap vereceğim dedi. Ve verdi. İspanya basını bu röportajları manşetten veriyor. El País, Arda'nın adaletli mücadelesi. A B C, Türk Yıldız'dan büyük ders. El Mundo. Futbolda karakter böyle olur. Bu özür operasyonunun en güzel sonucu şu. Bugün Arda Güler İspanya'da en sevilen futbolculardan biri. Sadece Real Madrid taraftarları değil, tüm İspanya onu seviyor. La Liga Başkanı son açıklamasında şöyle diyor. Arda Güler olayı lige çok şey öğretti. Artık sistem daha adil. Tüm oyuncular eşit muamele görüyor. Dostlarım, bu hikaye bize şunu öğretiyor. Karakterinizi korursanız er ya da geç herkes size saygı duyar. Arda Güler sessizce mücadele etti. Kin beslemedi, nefret etmedi. Sadece sahada konuştu. Ve sonunda tüm İspanya onun karşısında eğildi. Medyası özür diledi, taraftarları sevdi, rakipleri saygı duydu. Bu sadece bir futbol hikayesi değil, bu karakter hikayesi. Ve bu hikayenin kahramanı yirmi yaşında bir Türk çocuğu Arda Güler.